Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Furkan Paşa. Bir mobil oyun olan Nusrat'ın 5. ve son bölümüyle karşınızdayım. Hemen oyuna giriş yapmak istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu son bölüm. Conk Bayırı'nda. Artık oyunumuzun yani bu serinin sonuna geliyoruz. Bu serinin sonuna geldiğimiz için yeni bir seri çekeceğiz yani. Bana hangi seri istediğinizi mobil oyun üzerinden atıyorum ki Dream League mesela ki işte öyle oyunları tavsiye edip yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de ona göre o sizin istediğiniz oyunların serisini çekmeye başlarım. Conk Bayırı Taarruzu Gece Baskını diyor. Girelim. Başla diyelim.
Teğmen! Düşman üzerine taarruza kalkacağız. Ancak öyle şok edici ve ani olmalı ki düşman toparlanamasın. Buradan taarruza kalkarsak bizleri fark ederler. Son bir görevim var sana aslanım. Sessizce düşman siperlerine ilerle. Devriyeleri saf dışı et ve projektörleri kapat. Sadece süngü kullan. Çünkü düşman bizi fark ederse taarruzumuz tehlikeye düşer.
Teğmen taarruza kalkacağız. Öncelikle karşındaki düşman nöbetçileri etkisiz hale getir ve projektörü kapat. Başla diyelim. Ha. Pek bir şey de gözükmüyor ya. Hemen şöyle ilk projektörümüzü kapatıp ilk nöbetçimizi de öldürelim.
Ah, this war is very We need to return to our home.
Ne diyorsun lan?
I can't do this anymore. Please go.
Kapatalım.
Bad. We need to return to
Şimdi şunu yakalamadan şunu. Aman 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 aman, dikkat et Pampa, aman. Aman.
This war is very bad. We need to return to our home.
Koş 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 koş. Koş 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 koş, hemen yakalanmadan. Hadi hadi. Başarabiliriz hadi. Tamamdır. Bu bende artık. Gel bakayım buraya. Seni de diğer arkadaşların yanına göndereyim. Neredesin lan?
Return to our home. I'm so scared. I don't know what to do.
Neredesin oğlum? Ha.
I can't do this anymore. Please go.
Abi pek az bir şey gözüküyor ya. Hatta hiçbir şey gözükmüyor. Bu ne ya? Aman abi. Aman gözünü seveyim abi. Aman. Has. Allah kahretsin. Tüh. Yeniden yapalım arkadaşlar. Ulan nasıl fark ettin beni ya? Allah Allah. Buraya geçelim. Hemen şuradan tekrar ilk yere bakalım. Bunlar da çok hızlı dönüyor ha. Gelme, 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 gelme. Gelme lan. Oh, tamamdır. Sen gel bakayım buraya.
I can't do this anymore. Please go.
Ne diyorsun lan, Türkçe konuş. Aman abi, aman abi, büyüksün abi. Heh, şöyle yanına sıyrılıp yanına gidelim.
I'm so scared. It's very cold. I don't know what to do. My fingers. It's very cold. I don't feel my fingers. This war is very bad.
I can't do this anymore. Please go.
Biz nerede yakalandık? Burada mı? Anam, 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 anam. Biz burada yakalanmıştık. İlerlemiyor mu bu? Nereden geçeceğiz? Oğlum. Lan sen de tam çıkacak zamanı buldum be.
I don't feel my fingers. So scared.
Lan oğlum hadi lan.
I don't know what to do.
Oğlum ne oluyor?
I'm so scared.
Allah belanı vermesin senin.
I don't know what to do.
Koş abi, koş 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 koş.
Aman aman abi, aman abi, gözünü yiyeyim abi. Ay aman aman aman. Kapattık.
This war is very bad.
Yenisi nerede?
We need to return.
Orada. Yalnız bu adamı öldürmeden kapattık ha.
Ah, it's very cold. I don't feel my fingers.
İyi oldu. Gel bakayım burası.
Ah, it's very cold. I don't feel my fingers. I'm so scared. I don't know what to do.
Geber. Bitti mi? Bir şey göremiyorum la ben. Abi hiçbir şey göremiyorum vallahi billahi dur.
This war is very bad. We need to return to our home.
Ha yine iyi. Biraz bir şey görüyoruz.
I missed my family. I missed my family. I wanna go home. I'm so scared.
Burada ne var? Ha.
What to do?
Bu da son herhalde. Aynen.
This war is very bad. We need to return to our home. Ah, it's very cold. I don't feel my fingers. I wanna go home. Ah, it's very cold.
Koş. Koş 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 koş.
I don't feel my fingers.
Şuraya in yeter. İn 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 in.
I'm so scared.
Abi gözünü seveyim, yapma bunu.
I don't know what to do.
Abi gözünü sev. Hayır hayır. Ah be. Püh. Bak. Lan o kadar geldik ya. Arkadaş ne yapayım ama ben ya? Allah Allah. Allah Allah. Ne bu böyle ya? Al işte. Bir saat şimdi şunlarla uğraşacağız. Arkadaşlar ben isterseniz burada kaydı durdurayım. Burada kaydı durdurayım. Ondan sonra son yeri gelince tekrar açarım.
I can't do this anymore. Please go.
Tamamdır. Hele şükür. Ne oldu ya? Ne oluyor lan? Allah Allah, ne oldu ya? Laka mı girdi? Ne oldu ya? Ha, geliyor bizim askerler. Okey, tamam.
Ah, this war is very bad. We need to return to our home.
Ne oldu?
Askerlerim!
Yiğitlerim, artık yolun sonundayız.
Abo.
Sizden son bir taarruz, son bir mücadele, son bir fedakarlık istiyorum. Burası Conk Bayırı. Allah'ın izniyle buradan düşmanı attık mı bu onların sonu demektir. Hücum emrimle tüm gücümüzle taarruz edelim. Siperlerin içerisine dalın. Gazamız mübarek olsun. Sizlerle omuz omuza olmak benim için bir onur. Hazır olun.
Hücum.
Hücum!
Allah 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 Allah. Askerlerim yolun sonuna geldik. Burası Conk Bayırı. Emrimle taarruza kalkıyoruz. Hazır olun. Hazırım kumandanım. Allah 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 Allah. Hücum. Allah. Ama gayet bok ediyorsun ya. Allah Allah. Ulan ekran oluyor ya. Aa, şu oyun yok abi, bu var. Bir daha yapayım da ne olur ne olmaz. Ama yürü ya. Bak ya. Devam et dedim. Sesi yok. Arkadaşlar ben şunu bir onarıp geleyim ya. Bekleyin demişim. Videoyu burada durdurayım. Ben şu ses olayını halledip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar sizlerleyim. Sorunu düzelttim. Evet. Hücum ediyoruz. Aklımda müthiş bir şey var arkadaşlar. Şimdi iyi bakın. Şöyle. Heh. Evet. Tak.
<laughs> Güzel ya. Nerede? Bitti mi? Bu kadar mı? Ha. Hemen siperlerde ileride. Ve tüm düşmanları etkisiz hale getir. İbrahim ve Gani siz de çavuşla birlikte gidin. Bak teğmen diyorsun komutanım. Bak teğmen diyorsun. Ve siz de çavuşla gidin diyorsun. Anlamadım ben. Çavuş muyum teğmen miyim? Neyse başlayalım. Lan daha bu varmış.
Saldırın!
Oğlum sıkılsana bana ne bakıyorsunuz be?
Haydi aslanlarım!
Ben olmasam iyice ölecek bunlar ha.
Saldırın uşaklar!
Ana dur. İbrahim'le Gani neredesiniz?
Haydi aslanlarım!
Sıkı sıkı. Boş boş durmayın hadi. Of. Sıkma lan. Sen kimsin Allah sen ya? Ulan bir tutturamadım lan. Heh. Hadi gidiyoruz askerler. Bum.
Ateş! Haydi aslanlarım! Mevzi alın! Saldırın koçlarım!
Evet. Ha bu askerler niye böyle kötü ateş ediyor bizim askerler? Karşı düşmana bak ya, adam valla felç ediyor bizim bunlar. Bak bak nasıl isabet ettiremiyorlar ya. Ben de demedim de. <laughs> Allah.
Ateş!
Oğlum yavaş olun lan.
Ateş!
Bum.
Ya Allah!
Evet arkadaşlar bu son bölüm. Bundan sonra ne çekelim yani? Siz ne istiyorsunuz? İsteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Lan dur lan. Öyle. Sen ölmedin mi?
Dayanın koçlarım!
Hadi bakalım.
Mevzi alın!
Oha, şunların içinden vurdu beni ya. Ha, gerçi bunların içinden geçiyor. Allah Allah. İçinden geçiyorlar lan. Bakayım çadırdan da geçiliyor mu? Vallahi öyle, aynen öyle. Şu kutucuk.
Dayanın koçlarım!
Vallahi ha, içine girdim. Bak bu olmamış.
Haydi aslanlarım!
Bu yönü aslında iyi olmamış oyunda. Arkadaşlar fazla da konuşmuyorum. Konsantre olmaya çalışıyorum. Uf. Boom. Headshot. Bunun içinden yok, geçilmiyor.
Dayanın koçlarım!
Şimdi sen misin bize ateş eden? Hadi bakalım arkadaşlar. İbrahim ve Gani'ydi değil mi? Aynen. Gani. Gani Gani rahmet etsin. Çok iğrenç bir espriydi evet arkadaşlar. Üzüldüğünüzü buradan duyabiliyorum. <laughs> Lan.
Saldırın!
Lan İbrahim'le Gani. Lan ateş edin şunlara. Lan canım azaldı lan. Abo. Heh. Şurada biraz bekleyelim. Biraz da şundan oğlum açsaydın lan.
Ateş!
Vallahi billahi hadi lan. Sıkarım topunuzu ha.
Buldum. Mevzi alın! Saldırın uşaklar!
Şu. Puh, sıkarım. Allah Allah. Hı, vurdum.
Haydi aslanlarım! Buldum. Saldırın! Ya Allah!
Tüh lan. Öldü mü? Okey. Daha var herhalde aynen. Bakayım, aa bak bunun içinden geçilmiyor mesela. Bunun içinden geçilir herhalde aynen. Dur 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 dur. Bum. Dur lan tabancayla vurayım ona. Bum. Aa öldü. Dur lan biraz da tabancayla oynayalım. Full tüfekle oynadık. Lan ben de nereden sıkıyor diyorum. Kafa neydi?
Gir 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 şuraya gir. Sen beni nasıl vuruyorsun oradan lan?
Ya Allah! Saldırın uşaklar!
Vurdum. Onu da bizimkiler halletti. Artık sona yaklaşıyoruz herhalde, bakayım. Son askerleri süngü atacağım lan. Dur. Şunları bir temizleyelim de. Son mu? Aynen. Yok, daha varmış. Olsun. Süngü keyfi.
Ateş!
Lan süngü at. Allah belanı vermesin. Lan. Lan. Lan öl. Lan Allah kahretsin. Lan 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 öleceğim. Lan sıkın lan. Ağzını yüzüne. Ulan bir süngü atayım dedim. Ama atacağım. Lan lan lan. Atacağım yani. En son askeri gelince süngü atacağım ha. Ölmek için neyi bekliyorsun lan? Bum bum çık.
Ateş! Haydi aslanlarım!
Dur şu aradan vurmuş. Hop çıtak. Herhalde bunlar son.
Haydi aslanlarım!
Dur. Dur. Yanlış yere tıkladım. Dur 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 lan bir dur. Şunu alalım. Evet.
Saldırın! Ya Allah! Ateş! Ya Allah! Haydi aslanlarım!
Şunu ah ıskaladık.
Ya Allah!
Bismillah, hadi bakalım.
Haydi aslanlarım!
Son mu? Vallahi son. Şu en arkadaki ikili görüyor musunuz arkadaşlar? Şu bak. Şunlar.
Haydi aslanlarım!
Onlar süngü atacağım ha. Vallahi süngü atacağım. Bunlar. Şimdi.
Saldırın!
Hücum. Allah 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 Allah. Süngü atacağım. Hatta şu zamanı yavaşlatıp da süngü atayım. Daha iyi olur lan. Dur. Allah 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 Allah. Cup. Dur dur bunu. Ah be, ateş ettim. Lan oğlum. Aha süngü attım. Vallahi süngü attım. Öldü.
Zafer bizimdir.
Çanakkale geçilmez.
Zafer bizimdir. Zafer bizimdir.
Bizimdir. Bum.
Çanakkale!
Geçilmez. Evet, oyun bitti herhalde. Bölüm tamamlandı. Conk Bayırı. Evet, 7700 puan almışız. İleri diyelim.
Bitti mi? Gerçi bu son bölümdür de. Ne bileyim ben şöyle bir intro falan olur. Ah, geldi. Tebrikler. Zafer bizim. Düşman Çanakkale Boğazı'ndan geçemedi. Geldikleri gibi gittiler. İşte budur. Evet, oyunu 78.300 puanla bitirdik. Şu birincilere bakalım arkadaşlar. İnternet var mıydı? Dur. Arkadaşlar şu internet açıla dursun bir. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna bölüm demişim. Hem bölümün sonuna geldik hem de bu serinin sonuna geldik. Çok güzel bir seriydi. Gerçekten çok süper bir oyundu. Türk yapımı olduğu için mi seveyim? Tarihimizi anlattığı için mi? Grafikler mi diyeyim? Müthiş bir oyundu yani. Senaryosu, senaryo yani gerçek kafadan yazılma bir şey değil de evet diyelim. Nusrat bölümünde anlaşılacak. Kumkale bölümünde düşmandan gelen boğaz gemilerini boğaz yani geçmelerini engelledik. Tekke köyünde sahil miydi? Aynen, sahilleri çıkartma yapmışlardı. Makine tüfekle onları falan engellemiştik. Kirte köyünde anladım. Düşman toplarına karşı kendi toplarımıza karşılık verdik ve 9. Şu dayanacağız yerinde de 9. tümeni bekledik. Onun gelmesi 5 dakika boyunca onları bekledik ve dayandık. Kirte köyünde ne yaptık? Pardon, özür dilerim. Arıburnu'nda ne yaptık? Aynen gece aynı bir çıkartmaydık. Aynen ama sonra siper savunması yaptık. Ve Anzaklar Anzaklar tepeye çıkmaya çalışırken makine tüfekle onları indirdik. Sonra uçak bombalarken uçakları da indirdik. Makine tüfekle havada patlattık. Sonra kendi topumuzla düşmanı sahile indirdiği topu indirdik, patlattık artık ne diyorsanız. Conk Bayırı'nda da taarruz için gerekli önlemler aldık. İşte önlem demişim. Gerekli yapacak şeyler yaptık. Mesela değil de yani. Gece baskını bu bölümde projektörleri kapatmıştık. Zafer bölümünde de az önceki işte zafer, yani zafer bizim oldu yani. Zafer bölümünde de siperlere kadar ilerleyip tüm düşmanı artık temizledik Çanakkale'de. Çok güzel bir oyundu. Bir önceki bölüm için açıklama kısmı, bir önceki bölümün linkini açıklama kısmında böyle bir bulabilirsiniz. Arıburnu, o da çok güzeldi gerçekten. Dediğim gibi istediğiniz bir şey varsa Nasıl diyeyim? İstediğiniz bir ne deniyor ona ya? Bir seri varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.